Son zamanlarda yapılan yanlış petek temizleme işleminden dolayı kombilerdeki arızalar artmakta. Kombi eğer petek temizliği yapılırken sistemden ayrılmadan bu işlem gerçekleştirilirse kombi içerisindeki parçalar zarar görebilir. Örneğin 3 yollu vana tamir takımı bu olaydan zarar görebilir. Yani bu işlemi eğer kombiyi sistemden ayırmadan yaparsanız tamir takımı su kaçırabilir. Bunun yanında yine emniyet ventili bu durumdan olumsuz yönde etkilenebilir. Buna ek olarak da yine burada gördüğünüz ana eşanjörün contası ve diğer elemanların contası da bu durumdan, yani petek temizleme makinesinin basınçlı bir şekilde suyu sisteme göndermesinden olumsuz yönde etkilenir ve su kaçakları meydana gelebilir. Bu işlemleri yapmadan önce kombiyi sistemden ayırarak petek temizliği yapmanızı öneririm.